Değerli izleyenler, şu an Delta Hospital'dayız. Delta Hospital Küçükyalı'da. Ulaşımı çok kolay. E5'in hemen kenarında. Göz hekimi Fatih Bey'in yanındayız. Fatih Bey, Delta'da gözle ilgili ne tür çalışmalar yapıyoruz? Yani
Delta Hastanesi'nde, Delta Hospital'da hastalarımız geldiğinde öncelikle onların görme muayeneleri için ölçümlerini yapıyoruz. Ölçümlerden sonra içeride muayene odamız var. Orada gelişmiş aletlerimizle muayenelerini tamamlıyoruz. Sonra da burada gördüğünüz cihazlarımızla her türlü ölçümlerini yapabiliyoruz. Özellikle ameliyatlar yapabiliyoruz. Katarak ameliyatı gibi multifokal mercekler takıp hastaları uzak yakın gözlüklerinden kurtarabiliyoruz. Ya da excimer lazer gibi cerrahilerle hastaları gözlüksüz yaşamlarına vaat ediyoruz. Yapamadığımız birçok yani yapamadığımız bir cerrahi yok gibi. Bütün cerrahi uygulayabiliriz.
makinalarımız son teknoloji mi, nasıl bir görebilir miyiz?
Tabii buyurun. Ya bir tane hastamızın ölçümlerini alalım.
Hı hı.
Aletler hiç dokunmadan zaten kendileri ölçüyorlar.
Ayarlıyor.
Evet.
Şimdi ne işlemi yapıyoruz burada biz?
Bu gözün ön arka uzunluğuna bağlı olarak gözde miyop mu var, hipermetrop mu var, astigmat mı var? Onları belli eden cihazımız. Buna göre de biz hastalara gerekirse gözlük muayenesi, kontak lens muayenesi ya da görmüyorsa işte ona göre muayenelerini tamamlıyoruz.
Sına yanlış yaptık. Ha, biz de yapsaydık bakalım bizim nasıl. <laughs> Evet.
Sizinkine de yapabiliriz. Buraya alalım. Burada da göz tansiyonunu ölçüyoruz hastalarımızın.
Gözün de tansiyonu var değil mi efendim?
Tabii gözün de tansiyonu var. Hatta bu sinsi bir rahatsızlık.
Göz tansiyonu.
Göz tansiyonu sinsi bir rahatsızlık. Herhangi bir semptomu yok. Ağrı, sızı, yanma, batma yapmıyor. Kırpmayalım lütfen.
Ne tür hastalıklar veriyor hastaya o efendim?
Körlük yapabiliyor Allah korusun. O yüzden mutlaka 40 yaşını geçmiş, 35 yaşını geçmiş hastaları kendiliğinden muayeneye gelip doktora muayene olmaları gerekiyor. Çünkü hastalar bunun farkında olmayabilirler.
Hı. Bunun belli bir süresi var mı? Yılda bir mi olur, ne olur?
Okey.
Yani bir belli 40 yaştan sonra.
Eğer bir semptomu yoksa senede bir mutlaka muayene olmalarını istiyoruz hastanın. Eğer bir semptomu varsa ya da göz tansiyonu varsa onu 3 ay ya da 6 ay aralıklarla mutlaka hastayı muayene ediyoruz.
Özellikle 40 yaştan sonra daha da gerekli değil mi? O biraz önceki.
Daha çok primer glokom dediğimiz, açık açılı glokom dediğimiz tansiyon çeşidi 35-40 yaştan sonra görülüyor. O yüzden o hasta grubuna daha çok o yaştan sonra
Peki biraz önce mercekten bahsettiniz. Onlar sağlıklı oluyor mu? Yani gözlük mü daha sağlıklı, onlar mı daha sağlıklı? Ne farklı nedir?
gözlük kullanmak istemeyen ya da çok yüksek dioptrili hastalarımız oluyor. Bir de 40 yaşından sonra biliyorsunuz hastalar yakını göremiyorlar.
Hem biyo gözlüğü kullanmak istemiyorlar. O tarz hasta gruplarına, evet, o tarz hasta gruplarının gözünün içine uzak yakın mercekler takıyoruz.
O benim işte. Ben de yakınları göremiyorum.
Hastalar hem uzağa hem yakın hem de orta mesafeyi çok net görebiliyorlar.
Bazen sorunlar çıkıyor. Bulanıklık. Çünkü geçen bir hasta götürdü kule dibine. İşte bulanıklıklar var, nezle gibi şeyler var. O evet ama sonra.
Ameliyattan sonra mı olmuş bu? Eğer kalitesiz mercek kullanılırsa o bulanıklık belli bir süre sonra merceğin arkasında tozlanma şeklinde görülebiliyor. Biz ama daha çok Alman ve Amerikan menşeli mercekler kullanıyoruz.
Kalite önemli yani onlarda da.
Tabii kesinlikle kalite çok önemli. Eğer
Peki ben içeride geri soracağım. Delta'nın göz bölümü öbür hastane olmayan ne var burada? Niye hastalar gelsin buraya? Mesela birçok hastane.
ulaşımımız bir de var çok kolay bir. Bir de teknolojik cihazlarımız son teknoloji. Doktorumuz çok iyi.
<laughs> Yani siz değil mi?
<laughs> Evet, aynen. Ekibimiz çok kaliteli.
Evet.
Çok güler yüzlü hizmet veriyoruz insanlara. O yüzden burayı tercih etmelerini öneririz.
Peki sıradan geçen bir hasta gelirse randevu esasına mı çalışıyoruz?
Normalde randevu esasına göre çalışıyoruz. Randevularımızın müsait olduğu vakitlerde de gelen hastaları kabul ediyoruz.
Çat kapı hastalar gelebiliyor.
Tabii onları da kabul ediyoruz. Onları mağdur etmiyoruz gelen hastalarımızı.
Fiyat aralıkları nasıl? Mesela ameliyat olursa diyelim ki muayene ya da
O biraz olacağı ameliyata göre değişir ama tabii merceğin kalitesine göre değişir.
merceğin kalitesi
Normalde eğer Türkiye'deki hastalar SSK'lı hastalarsa, SGK'lı hastalarsa ameliyatların bir kısmını devlet ödüyor. Ödemediği kısmını fark alıyoruz tabii.
fark alıyorsunuz.
Çünkü devlet her türlü merceği ödemiyor. Çünkü taktığımız merceklerin zaten fiyatları 3.
Gözlükte olduğu gibi 40 liraya kadar ödüyorum. Siz 200 lira üstünü ödüyorsunuz gibi.
Aynen öyle. Gözlükteki gibi. Üstünü biz hastadan temin ediyoruz. Devletin sistemi bu zaten.
Bu makine ne yapıyor efendim gözde?
Bu makinamız gözün kornea haritası dediğimiz korneanın topografisini çıkartıyor. Aynı zamanda da uzak yakın ölçümlerle gözün biyometri dediğimiz göz içine koyacağımız merceğin ölçümünü yapan bir cihazımız. 2015 model yeni bir cihazımız.
Yeni.
Yan taraftaki de OCT dediğimiz optik koherens tomografi cihazı. Bu cihazla gözün merkezindeki makula dediğimiz tabakayı görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca RNFL dediğimiz gözün sinir analizini yapabiliyoruz. Buradaki cihazımız da fundus floresein anjiyografi cihazımız. Fundus floresein anjiyografi cihazıyla da gözün retina tabakasındaki damarları inceleyebiliyoruz.
Hı hı. Yani buradaki altı mı makineyle gözdeki her türlü işlem yapılabiliyor.
Evet. Her türlü işlemi yapabiliyoruz. Hastalar buradan her türlü donanıma sahip olarak gidebiliyor. Yan tarafında da görme alanı cihazımız var. Görme alanı cihazıyla da göz sinirinde mesela glokomda olsun ya da göz sinir hastalıklarında olsun herhangi bir problem varsa görme defektlerini tespit edebiliyoruz.
Delta Hospital işletmecisi Ahmet Çaylıoğlu'yla birlikteyiz. Ahmet Bey, şimdi biz Küçükyalı Delta Hospital'dayız. Bize kısaca Delta Hospital tanıtın. Ne zaman kuruldunuz, hangi branşta hizmet veriyorsunuz? Bir öğrenebilir miyiz efendim?
Delta Hospital'ın 15 yıllık bir mazisi var. 15 yıl önce, yani 2000 yılında kurulmuş bir hastane hizmetidir. 15 yıl boyunca kendini geliştirerek büyümektedir. Tüm branşlarda hizmet vermektedir. Acil branşında, ambulans branşında, dahili poliklinikler, özellikle göz servisi, cerrahi operasyonlarda kendini geliştirerek ilerletmektedir.
Ameliyathaneler de var zannedersin göz
Tabii ki, tabii ki, tabii ki tüm ameliyatlarımız genel ameliyathanemiz var. Bunun yanı sıra yoğun bakımımız da mevcut. Acil bütün tüm poliklinikleri yapıyoruz.
Peki Ahmet Bey, son dönemde özellikle İstanbul Valiliği ve Ajan Kalkınma Ajansı'nın işbirliğinde sağlık turizmi ilgili bir şeyler oluyor İstanbul'da. Delta'nın bu öncelikle ülke olarak ve Delta olarak nasıl bakıyorsunuz sağlık turizmine?
Şimdi sağlık turizminde bizim de kuruluşumuzda 3 aşağı 5 yukarı aynı. 10 yıllık bir mazisi var sağlık turizminin. Sağlık turizminin 10 yıllık bir mazisi var. Son 3 yılda da daha da gelişmekte. Yani bundan 87'lerde özellikle mesela merhum Turgut Özal'ın Amerika'ya gidip bypass olması.
Hı hı.
Ama bugünümüzde Amerika'dan gelip bizde bypass olunuyorsa bu bir sağlık turizminin bu ülkede gelişmiş olması. Zaten turizm olarak zengin bir ülkeyiz. Bunu da sağlıkla biz birleştirdik. Zaten milletimize kaliteli bir hizmet sunmaktayız ve bu kaliteli hizmetimizi sınırlarımızın dışına da taşırdık. Ve yurt dışında da sağlık turizminde de iddialıyız gerçekten ülke olarak.
Fiyatlar mı uygun, Türkiye'nin hizmetleri mi uygun, niye tercih ediyorlar hastalar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şu anda öncelikle şunu söyleyeyim, teknoloji olarak çok çok ilerideyiz. Teknolojik olarak ilerideyiz. Tabii ki teknolojiyi hem ucuza sağlıyoruz imkan olarak, hem de turizm cenneti olduğumuz için bunların hepsini bir araya getirdiğimiz için sağlık turizminde çok hızlı bir ilerleme kat ettik.
Hem sağlık hizmeti alıyor hem de gezebiliyor. Ondan dolayı tercih sebebi oluyor diyorsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki burada tüm hem turizm yapıyor. Yani 3 günlüğüne 5 gün gibi bir ziyarette bulunuyor. Bu ziyarette bulunduğu süre boyunca tüm tedavisini, saç ekimi, göz muayenesi, kardiyolojik muayenesi, tabii ki her türlü hizmetini alıyor.
Hizmetleri alabiliyor.
Hem turizmini yapıyor hem sağlığına kavuşuyor. İkisini bir arada geçirmiş oluyor. Zaten dünyada da bu şekilde ilerliyor.
Peki son olarak neler söylemek istiyorsun hastalarına? Hastalar niye Delta'yı tercih etsin? Neler söylemek istiyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Delta Hospital neden tercih etsin? Öncelikle kaliteli bir hizmet veriliyor. Hem hekim kadrosu hem sağlık ekibi hem cihaz donanım olarak gerçekten kaliteli bir hizmet veriyor. SGK, özel sağlık sigortası, gibi kurum ve kuruluşlarla anlaşmalı. Hemen Maltepe, İdealtepe E5 kenarında zaten yerimiz de çok uygun. Metro evet, ulaşımda hiçbir sorun yok.
Ulaşımda sorun yok.
Bu şekilde diyelim. Teşekkür ederim.
Göz hekimiyle bir önce görüştük Fatih Bey'le.
Evet.
Özellikle aletleri, makineler gelişmiş.
Evet. Şimdi göz bölümünde şöyle söyleyeyim.
O da iyi bir birim herhalde burada.
Tabii ki tüm birimlerde gelişmişliği var ama göz bölümünün ayrı bir parantezi açarsak gerçekten çok gelişmiş, son teknolojiye donanımlı bir göz servisimiz var. Göz polikliniğimiz var. Tüm göz ameliyatlarını da yapmaktayız. Fatih Bey'le de zaten görüşmüş. O da alanında gayet uzman bir hekim arkadaş.
Bize muayene sağ olsun.
Evet, alanında çok uzman bir arkadaş. Dediği gibi çok gelişmiş bir gözde de gayet iddialı. Zaten bunu hasta sayısından, hasta potansiyelinden ve tedavi tanısından da belli.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sevgiler.
Değerli izleyenler, bugün de gündem programını Delta Hospital'da yaptık. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.